Herkese merhabalar sevgili dostlar. bir Aralık Perşembe günü İzmir yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, Şanlıurfa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyretmek isteyen arkadaşlar izleyebilirler. Bildiğiniz gibi artık formaları göstererekten e, yayınımızı yapıyoruz. E, bu şekilde de devam edeceğiz. E, tabii ki yani bunu hatırladığım müddetçe böyle yapmaya devam edeceğim. Arkadaşlar, abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz katıl üyesi olmayı unutmayın. İsteyenler videonun altında teşekkürler butonu var. Oradan da bize destek olabilirler. Bunları belirttiğimize göre diğer yarış Şanlıurfa videosu da yayındadır dediğimize göre başlayabiliriz arkadaşlar tahminlere. Öncelikle birinci dörtlü ganyanla başlayacağız. Daha sonra yedi plase ve sırasıyla altılı ganyana geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar şart üç bir yarış. Dişi safkanlar yamak iki apranti biniyor burada. üç yukarı İngilizler iki bin yüz mesafe kum piste çıkıyorlar. Arkadaşlar bu koşuda sekiz safkan start alacak. Bu sekiz safkan baktığımızda ikisinin ekürü olduğunu görüyoruz. Daha böyle yedi gibi yorumlanabilir yani burası. Bir isim yüz elli dokuz gün arayla, bir isim doksan altı gün arayla geliyor. İki safkanın uzun arayla geldiğini görüyoruz. Mesafede uzun olduğu için bu safkanların pek şansı olacağını düşünmüyorum. Birazcık daha formda gelen bir isimle devam etmek burada e, mantıklı olacaktır. Özellikle de altılı ganyan olmadığı için daha ufak bir oyun yapacağınızı tahmin ediyorum. Bu yüzden arkadaşlar size burada üç numaralı safkan Atrio'yu önereceğim. Mürsel Kayış ile birlikte start alacak olan safkan on bir gün evvel dördüncü olmuştu. Bir önceki yarışında da üçüncü gelmişti. İki yarışlık bu iyi performansıyla birlikte bu yarışta bizim için biçilmiş kaftan konumundadır diye düşünüyorum arkadaşlar. üç numara Atrio'yu tek atmamız çok kuvvetle muhtemel gözüküyor. Birinci dörtlü ganyan olması itibariyle. Sıralı ikili de açıkçası ikinci sıraya kimin geleceğini kestirmek biraz zor. Fakat benim burada önerim Killer Queen yedi numara olacak. Özellikle de ekürisini iyi kullandığı takdirde bu safkanın son yarışından bir önceki yarışında ikinci olduğunu da unutmamak lazım. Burada değerlendirilebilecek bir isim sıralı ikili oynamak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Ee, uzun arayla gelen isimlerden e, bahsetmiştim. Özellikle altı numara Dark Pearl aslında çok kaliteli bir safkan. Burada ikinci olabilecek bir potansiyele sahip yine ama e, iki bin yüz mesafe gibi çok uzun bir mesafede onun da şansı birazcık azalıyor. Bunu belirtmek istiyorum. E, üç numara Atrio birinci dörtlü ganyan için tek önerimizdir diyorum. İsteyenler sıralı ikili oynamak isteyenler üç arkası yedi şeklinde bir oyunda deneyebilirler burada sıralı ikili olarak. Gelelim ikinci koşuya arkadaşlar. Şart dört dişi. dört yukarı Arap atları bin dört yüz mesafe kum piste çıkıyorlar. Burada on bir safkan start alıyor. Ekürü var on gibi yorumlayabiliriz burada koşacak olan safkan adedini. Açıkçası bizim bu koşu için e, favori gördüğümüz safkan arkadaşlar Halis Karataş'la birlikte Ak İrem, yani hem kalite olarak hem performans olarak e, bütün değerleri bir arada barındıran bir safkan Ak İrem yedi numara. yedi plası için çok net bir şekilde tek geçebileceğimizi düşünüyorum. Bu sezon yalnızca dört yarış koştu safkan. on dokuz gün evvel son yarışı ikinci gelmiş bir isim olması itibariyle burada bizim için baya baya yeterli bir isim diyebilirim yedi plasa için. Dörtlü ganyanda değerlendirecekler varsa veya üçlü ganyanda burada Başka safkanları değerlendirmeye alabilirsiniz. Örneğin altı numara Orki, bir numara Anania ve üç numara Semboltay gibi isimlere dikkat etmekte fayda var. Semboltay'ın bu mesafedeki derecesi pek iyi değil. Birazcık geri planda kalıyor. Bu mesafede biraz zayıf bir safkan. Ama değerlendirmeye alacaklar varsa alabilirler. Benim önerim arkadaşlar yedi numara Ak İrem'i tek olarak bırakmanız yönündedir. yedili plase için özellikle. Üçlü ve dörtlü ganyan oyunlarında da yine yedi numaranın tek bırakılması muhtemeldir. Yanına belki bir tane e, safkan ilave edip iki isimle de geçmeyi deneyebilirsiniz bu yarışı. Gelelim arkadaşlar üçüncü koşuya. Şart üç dört yaşlı Arap atları bin dokuz yüz mesafe kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar on bir safkan start alıyor. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı. Burada bizim safkanımız iki numarayla start alacak olan Karacahan'da bulunmakta. Aprantimiz Muharrem Ok'la start alacak safkanımız. İki yarıştır yarışı önde üstlenen bir performans izliyoruz açıkçası Karacahan'dan. Burada on beş günlükte bir arası var. E, safkanımızın şansının olacağını düşünüyorum e, bu yarış için. E, tabii yine bir sürpriz gibi duruyor Karacahan. O yüzden sürpriz olarak değerlendirilecek bir safkan varsa bu koşuda ben iki numara Karacahan'ın değerlendirilmesini öneririm. Zaten e, bu iki yarışını izlemeyenler varsa izleyebilirler. Yarışı önde kabullenmesi, e, liderliği alıp çıkması fakat sonunu getirememesi söz konusu son iki yarışında. Bu sonunu getirebileceği bir yarış olduğunu düşünüyoruz. Biz burada tabela yapacağını düşünüyoruz yine safkanımızın. Tabii ki rakip vereceğim arkadaşlar. Kesinlikle hani öyle bir e, yalnız bırakma durumu yok. beş numara Yalgınay Mustafa Çek'le start alacak. Son iki, son üç yarışta iki defa üçüncü oldu. İkisi de uzun mesafe yarıştı. Burada da yine uzun mesafe bir yarışa çıkıyor. Safkan'ı öneriyoruz. E, bizim yetiştirdiğimiz bir isim Andrea Kızı altı numara. Ee, Onur Yıldız'la start alacak olan Safkan son yarışta da önermiştim. altı gün evvel dördüncü olmuştu Safkan. Burada yine önerilerimiz arasında bulunacaktır arkadaşlar. Bir de bir sürpriz isim daha. Tabi geçtiğimiz yarış pek de sürpriz gibi bir ganyanı yoktu. beş lira küsür bir ganyanı vardı. Kurtel Ekürisi'nin ahırdaşı olan Safkan Atakan Cem Dağdeviren'le birlikte on numara Son Eylül. Burada ben yine de e, bu ismi e, düşük bir ganyanla görmeyeceğimizi düşünüyorum. Yani illaki bir yine bir altı yedi lirayı bulabilir bu sefer yine ganyanı. Son Eylül'de yazabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar bu yarışta. Yani iki, beş, altı, on şeklinde dört safkanda bir oyun önerimiz bulunmakta. Tabii özellikle beş numara burada garanti isim ama iki, altı ve on numaralı safkanlarında birazcık daha sürpriz ve orta düzey isimler olarak değerlendirilebileceğini de belirtmek istiyorum. Geçelim dördüncü koşuya arkadaşlar. on yedi handikap üç yukarı İngilizler iki bin mesafe kum pist yarışı. Burada bir numara Kuampo'nun dikkat çektiği bir yarış olduğunu söyleyebiliriz açıkçası. Şöyle bir atlara baktığımızda on safkan içerisinde en tecrübeli, en e, garanti isim olarak gözüken safkan. Hem iki sıfır dokuzda bir derecesi var başka pist olmasına rağmen son üç yarış ikinci gelen, beş yarıştır tabela yapan bir safkan.
Yüksek kilosuna rağmen Gökhan Kocakaya ile birlikte ben Kuampo'nun kazanacağını düşünüyorum. Sizlere tek olarak veriyorum. Değerlendirmek istediğiniz herhangi bir rakip safkan varsa tabii ki yazıp iki safkana çıkabilirsiniz burada veya üç safkana. Size kalmış bu tercih ama ben bir numara Kuampo'yu yüksek kiloya rağmen tek olarak görüyorum. Hatta şu kadar net söyleyeyim. Kuampo burada elli sekiz kiloda falan koşuyor olsaydı yani çok böyle rahat rahat kazanacağı bir yarış da olabilirdi. Şu anda bu atın kazanmaması için hiçbir sebep yok. Tamamen e, burada altmış üç kilonun verdiği bir e, dezavantajla belki foto finişte kaybetme durumu olabilir. Bu da tabii ki yarış içerisindeki aksiyonların belirleyeceği bir durum. Gökhan Kocakaya da e, tecrübeli bir jokey. İlla ki burada safkanı koruyup e, foto finişe ilk getirecektir diye düşünüyorum. Bir numarayı tek olarak verdim bu sebeple arkadaşlar. Beşinci koşuya gelelim. Maiden satış iki yaşlı İngilizler bin altı yüz kum pist yarışı. Burada on safkan start alıyor. Bu on safkanda bir hafta evvel üçüncü olan Mustafa Çek'le birlikte Kafkas gücüyle başlayacağız. sekiz numaralı safkan aynı zamanda bir kırk dört on beşlik bir dereceye sahip, iyi bir derecesi var. Beraberinde Görkem Özçelik'le birlikte Living My Best dört numarayı önereceğiz. bir kırk iki yirmi altı buranın en iyi derecesine sahip olan safkan şu anda burada önermemiz gereken bir diğer isim konumunda arkadaşlar. Daha sonra Hışman Çizik'le birlikte Have a Nice Girl yedi numarayı değerlendirmeye alacağız. Peşine de bir numara Federer diyeceğiz Özcan Yıldırım'la birlikte. Bu iki safkan da burada birazcık daha geri planda kalıyorlar ama yazılması gerektiğini düşünüyorum. Öncelik sırası vermek gerekirse sekiz dört bir yedi şeklinde sıralamamız daha doğru olur. sekiz dört bir yedi diyorum arkadaşlar bu koşu için bir öncelik sıralaması vermek gerekirse. Bu şekilde geçebiliriz bir sonraki koşuya. Lozan koşusu arkadaşlar grup üç dört yukarı Arap atlarının bin altı yüz mesafe kum pistte çıkacağı bir yarış. Geçmişte A Karaca'yla da bizim defalarca kazandığımız bir koşuydu Lozan koşusu. yedi safkan start alıyor arkadaşlar. Burada birçoğunuzun yine tek geçebileceği bir koşu. Zaten bir tane tek verdik e, biliyorsunuz ki. İsteyen bu şekilde iki teke çıkar. İsteyen ise e, bu yarışı veya öbür yarışı tek geçmez. Burada arkadaşlar iki safkan ön planda, hepinizin malumu. dört numara Kardeş Can ve yedi numara Can Mete. Ben son yarıştaki üstün performansı yedi numara Can Mete'nin burada avantajlı olacağını düşünüyorum. Tabii Kardeş Can bir talihsizlik yaşadı. Burada e, aynısı olmayabilir. İzmir pistini daha çok seviyor safkan diyebiliriz. Daha e, iyi koşuları var. Özellikle de burada Kardeşcan'ı iyi bir performansla izlememiz muhtemel olsa da yine de e, Can Mete'nin son yarışını kesinlikle göz ardı edemeyiz. E, yani net bir şekilde pistte büyük bir üstünlük sağlamıştı. Burada da Özcan Yıldırım da yine benzeri bir koşuyla yarışı kazanabilir. yedi numara Can Mete e, tek olma yönünde daha büyük avantajlı durumda. Ancak bir tane daha tekimiz olduğu için isteyenler burada Kardeşcan'ı da değerlendirebilir. Ya dört yedi ya ikisinden birisi tek. Burada başka söylenecek bir şey yok zaten arkadaşlar. Zaten bir tane daha tekimiz olduğu için oyunumuzda e, rahatız. Burada isteyen tek atsın, isteyen iki safkanı da yazıp garantilesin diyorum.
Geçelim yedinci koşuya. Kısa vade sekiz, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda da e, birbirine yakın isimler var. altı safkan start alıyor. Hani beş numarayı burada ayrı tutuyoruz. E, o belki tabela olur diye hani burada koşulan bir safkan ama diğer isimler birbirlerine yakın düzeyde isimler diyebiliriz. Özellikle bir numaralı safkan Lord of Yıldızlar ve iki numara Warden Cliff'in burada iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ve benim favorim iki numara Warden Cliff olacaktır. E, altılı ganyan için bir başka tek önerimiz iki numara Warden Cliff'tir arkadaşlar. Gökhan Kocakaya ile altmış kiloda son yarışı kazanmış bir isim on dokuz gün evvel. Yani neden bir daha kazanmasın burada bir yirmi beş kırk iki en iyi dereceye rakiplerin içerisinde sahipken. Bu yüzden iki numarayı burada arkadaşlar ben tek olarak görüyorum açıkçası. E, açıkçası bundan önceki verdiğimiz iki teke kıyasla biraz daha Warden Cliff daha banko gibi duruyor, onu da söyleyeyim. Yani gördüğünüz üzere altılı ganyanda üç tane teke çıkma durumumuz söz konusu. Değerlendirmek isteyenler üç teke kadar çıkabilirler e, bu tekle birlikte. E, bunu da e, hani açıkçası gayet iyi bir e, durum olduğunu söyleyebilirim. Diğer ayaklardaki e, daha fazla at yazma ihtimalimizi arttırıyor. Tabii üç teki yapmayıp iki tek veya bir tane tekle de geçebilirsiniz. Ama bu elimizin kuvvetli olduğunu gösteriyor şu anda. üç tek ihtimalimiz olduğu için. on dört handikap üç yaşlı Araplar son yarış bin altı yüz mesafe kum pist yarışı on iki safkan ekürü var on bir gibi yorumlayabiliriz. Ekürüyü önereceğiz. Alaaddin Küründük'le bizim ve e, beş numara Aklım. üç numara ve beş numara ekürü start alıyor. beş numarada da Hışman Çizgi'yi izleyeceğiz. on üç gün evvel beşinci oldu bu safkan. Bizim ise yirmi altı gün evvel üçüncü oldu. Açıkçası iki safkanın da gayet iyi performansları var. Ee, özellikle bizimin bir elli iki elli ikilik derecesi burada grubun en hızlı safkanı olduğunu gösteriyor bize. üç numara yazıyoruz. bir numara Taş Yürek kesinlikle arkadaşlar yazılsın. Çim yarışı haricindeki diğer performanslarının olağanüstü olduğunu söyleyebiliriz. Ee, koştu dört yarışta çim harici sayıyorum. Ee, hiç tabela dışı kalmamış vaziyette safkan. Halis Karataş'ta start alacak. Galibiyet şansı yüksek bir isim. Yine burada bir ve üçü yazdıktan sonra arkadaşlar iki numara Güçalp Bekir Mert Mırık'la birlikte şans vereceğim bir isim. Sürpriz bir safkan. Diğer ayakları zaten daha çok tek geçme ihtimalimiz olduğu için burada da mesela son ayakta daha fazla atla yazılabilir. E, Leo Ridans dokuz numara Cemal Paso ile birlikte kumda bir şans verilebileceğini düşünüyorum bu yarış için. Özellikle e, denenebilecek bir isim olarak gözüküyor. Muhammed Mir Bilgin'le birlikte Ateş Bilek dört numara yine öyle bir durumda arkadaşlar. bir üç garanti isimler iki, dört ve dokuz numaralı safkanlara da şans verilmesi taraftarıyım arkadaşlar bu koşu için. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi diğer videomuz yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz. O tahminlerle birlikte diğer videoyu da izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şanlıurfa videosunu izleyebilirsiniz. E, tabii ki yine isteyenler katıl üyesi olabilir. Teşekkürler butonundan bize destek olabilir diyorum. Teşekkürler butonu videonun altındadır. Bilmeyen arkadaşlarımız için söyleyelim. E, bu videoyu bitiriyorum diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.